Şehitliğine komşu olan 15 Temmuz Şehitliği. Samet kardeşim 10 dakika geçmiş oldu. Sağ ol kardeşim. Aa, Cuma'ya gideceğiz değil mi? Tarihi Edirnekapı Şehitliği. Edirnekapı Şehitliği. Tarihi Edirne.
Buralardan geçen vatandaş.
15 Temmuz'u yaşayanlardan biriyim. Çünkü Genelkurmay'ın önündeki çatışmada da ben de vardım. Eğer şehitlerimize böyle bir önem gösteriliyorsa ne mutlu bize. Ama devletimiz sadece bununla kalmamasını rica ediyorum. Çünkü 15 Temmuz'daki yaşanılan acılar Türkiye'de yaşanılmış bir acıdır. Bence çok güzel olmuş ve şehitlerimiz için de mütevazı bir yerde yapılmış. Halkın gelip gidebileceği, şehitlerimizi anabileceği, gerekirse dua edebileceği bir yer yapılmış.
Güzel bir şey. 15 Temmuz'u bize hatırlatacak, Çanakkale'de nasıl şehitliklerimiz varsa temsili olarak da burada da temsili şehitlikler olacak. 15 tane de şehidimiz yatıyor burada. Onlarla beraber çocuklarımızın geleceğini hatırlaması için güzel bir uygulama. Hoşumuza gitti. Başka daha ne diyebiliriz ki yani.